Kadir, seninle konuşmam lazım. Neresinden başlayacağımı bilmiyorum.
E, en başından başlasak?
Belki, belki zamanı unutup gerilere dönmeli.
Allah Allah. E, Zuzu bunları söylemek için mi çağırdın beni?
Evet. Beni ne kadar sevdiğini bugün anladım Kadir.
Yo.
Beni kurtarmaya geldiğin zaman
Ya daha önce ne yapıyordun?
ellerinin nasıl titrediğini gördüm.
He, önceden bilmiyordun yani.
Hissettim.
He canım.
Seviyorsun hala. Anladım bunu Kadir.
Sen öyle zannet.
Anladım.
Hmm, işte öyle de.
Tıpkı eskisi kadar, tıpkı eskisi gibi.
İşte öyle de. Eskisi yok artık Zuzu. Seni Süreyya için çağırmıştım.
Hayır, hayır, hayır. Böyle yapmış olamazsın. İnanmıyorum sana.
İnanmazsan inanma.
Yalan söylüyorsun.
Daha paralı bir iş buldum. Artık ben de zengin olacağım.
Yalan bu.
Paralarım olacak, katlarım olacak.
Söylesene, yalan değil mi?
E, yalan, yalan. Yalan. Söylediğin yalan. E, seni Süreyya'ya götürdüm. Yani ben götürdüm biliyorsun. Karşılığında paralı bir iş buldum.
İnanmıyorum sana.
İnanacaksın.
Doğru söylediğine inanmıyorum.
Koskoca bir ortaklık bu. <laughs> Hepsi bu.
Yalan söylüyorsun.
Zuzu. Ya yalan söylemiyorum.
Oraya benim için geldiğini biliyorum.
Ya senin için geldim ama onun için geldim. Oraya zengin olmak için geldim.
Hayır.
Ya niye inanmıyorsun? Bak aha işte paraları görüyorsun değil mi?
Hayır, inanmam. Tanırım seni.
Allah.
Bunları, bütün bunları para için yapmış olamazsın sen.
Para için yaptım. Bak para için yaptım. Bunların hepsini para için yaptım. <laughs> Ben de senin gibiyim artık. Paracıyım. Gözüm yükseklerde. E gözüm parada. Şimdi sen söyle bakalım. Sen ne arıyorsun burada? Hı, onu söyle.
Bırakalım artık oyunu Kadir.
Ya oyun değil.
Yorulmadın mı? Yorulmadın mı hala yalan söylemekten?
Oyun değil. Yalan değil.
Ne kendine acı çektir ne de bana.
E ben acı çekmiyorum.
Attığın tokat bile aşkının sesiydi.
O tokat ya ne aşkın ya. Elimin sesi diyor.
Hayır, hayır, yalan bu.
E senden nefret ediyorum.
Sen benden nefret edemezsin.
Nefret ediyorum inan Zuzu. Ya ne nasıl birisin ya sen?
Nefret aşkına bir maske Kadir.
Ya, ya maske takıyoruz ama
Ama kurtuluş değil, aşktan kaçılmaz çünkü. Beni seviyorsun.
ya Covid'den dolayı takıyorum maskeyi. Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Ya sevmiyorum.
İnanmıyorum ben.
Ya ne yapayım ha?
Seviyorsun.
Ha maskeyi çıkarttım ya, inanıyorum, sevmiyorum ya. Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. E, nereden buldun bu resmi?
Sakladığın yerden.
E, ver o resmi bana.
Ver. Bak, bak ayna, iyi bak. Resimdeki kız var mı arada ha? Bak da öyle al o sevgiyi.
O resimdeki benim.
Bu resme neren benziyor senin?
Hala aynı ben.
İşte benzemiyor Zuzu.
Evet, hala aynıyım.
Bu benim annemin resmiydi.
Değişmedim.
Hemen de kendisini aldın. Sen de var ya, o saygıdeğer kız, o kız yok. Yok. Sense para diye bütün güzelliklere lanet okumuş birisin artık. Gel. Ya bunu da gördün mü? Bak, bunu da okudun mu ha? Her gün okuyorum ve senden her gün biraz daha nefret ediyorum Zuzu.
Hayır. Hayır, inanmıyorum sana. Sen benden asla nefret edemezsin, asla.
Şimdi sana sadece ne diyorum biliyor musun? Defol. Aha kapı orada. Defol git.
Haklısın.
Defol.
Haklısın aslında. Ama sen hiç hayatında hata yapmadın.
Yapmadım.
Yapmadın mı?
Yapmadım ya.
Yapmadın mı? Ha?
Yapmadım, yapmadım ya.
Yapmadın mı?
Allah Allah. Yapmadım ya Zuzu. Allah. Görüşürük.